Ha?
Supergirl!
Bir roket! <laughs> Oh.
Ohohoho, işte!
Aa!
Aha!
Umarım geç kalmadım. Ah. Uçarken dikkat et ha.
Aa, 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 ne oldu ona?
Oh! Ben iyiyim.
<laughs>
Aa, aa, üzgünüm, kazara oldu. Tamir ederim. Hop ve hop ve bir.
Oo. Hadi eğlenelim.
Hey. Ha?
Ha? Hey!
<laughs> Sen de kimsin?
Yanlış yere mi geldin acaba?
Çocuk odası burası değil. <laughs>
<laughs>
Oh. Oh.
Aa!
Eşyalarımı aldın.
Aa, e, üzgünüm tatlım.
Onları uyutacağına söz vermiştin.
Bir dahaki sefere. Tamam, oyun başlasın.
Baba, her şeyi hallettim.
Kızım. <laughs> Başlayabiliriz.
Oo, oo,
Aa, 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 neredeyiz?
oo. Aa, dikkat edin. Aa!
Aa, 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 aa.
Oo, oo.
Hmm.
Aa!
Oh, hay aksi. <laughs> Ben iyiyim, bir şey yok.
Bir plan yapmalıyız.
Hmm.
Hı, evet.
Aa, aa, planımız kaçmak. Aa, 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 aa. Ah, ah, şimdi göreceğiz.
Hmm.
Ah, ah, ya ben olsaydım? Ah.
Spidey, hadi.
Oh,
Ha!
Ah, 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 ah.
Bir fikrim var. Takip edin. Ah, olmaz.
Ne yapacağım? Ha. Al şunu.
Oh, acıdı.
İşe yaradı.
Ha!
Hadi gidelim.
Acele edin. Evet, işe yaradı.
Geçtiler. Ha, ha, ha.
Baba, yapabilir miyim?
Tabii ki kızım. Artık kesin kaybedeceklerdir. İşleri bitti. Ha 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 ha.
<laughs>
Sakin olun. Son kalan K F C patronu olur.
Dikkatli ol.
<laughs> Gördün mü? Ha? Ah, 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 ucuz atlattım. Ah. Ah, ah, hayır. Ah, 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 ah. Hayatta mıyım? Ah, hayattayım. Ah, oh, cipsler.
Ah, dikkatli ol demiştim sana. Hmm.
Seni tutuyorum.
E başka bir plan yapmalıyız. Hı hı.
<laughs>
Aa, yapma.
Ne yapıyorsunuz? Birazdan görürsün.
Ha, oh, oh.
Ah evet, sanırım bu senin.
Ha? Oo.
Ah!
Yeter!
Aferin. Ha? Bence bu gereksiz. Ah! Oh, oh, oldu. Ah, oh. Size geliyorum. Hadi.
Bir süre sonra.
Sonunda. Hadi Hulk.
Affedersiniz.
Sen iyisin ezik. <laughs>
Bana ezik.
Deme!
Baba, yine başardılar. Oh.
Ah, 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 acıdı mı?
Hı hı.
Şimdi canlarını yakacağım onların ben.
O bir bomba mı?
Oyun başlıyor.
Yazı mı tura mı? Nasıl?
Nasıl?
Ha, kolay. Nereden geldi ya? Uç. Ha?
<laughs> Başardık.
Hala bir dakikamız var. Evet.
Bir dakika mı dedin? Vakit geldi.
Mega zencefilli kurabiye adam.
Mega zencefilli kurabiye adam. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Ne?
Ne? Erimiş kurabiyeleri seviyorum.
O gerçekten kurabiye mi? Onu kurtarmalıyım. Kazanmalısın.
<laughs>
Hayır. Ah, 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 neredeyim? Ah!
Aa, ateş etme, ateş etme, benim kola ister misin ha?
Ah. Ah, Spidey, kızlar hala oyunda mı?
<laughs> Evet, bak.
Ha?
Ne oyun ama?
Belki de çoktan kazandık ha?
Evet, bir tane eksildi. Son bir mücadele kaldı. <laughs> Teşekkürler, iğrenç kurabiyeler.
Aa, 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 aa.
Oo.
Üzgünüm. Güçlüsün. Spor salonuna mı gidiyorsun?
Yakala şunu.
Ciddi misin evlat? Dinlen biraz, ben hallederim.
Hı, evet, bu benim için kolay.
Sanırım orada bir şey sıkıştı.
Ne? Torun çekici mi? Bu haksızlık.
Hmm. Hey, oyunu durdurun.
Hey, oyunu durdurun.
Hile yapıyor.
Ceza kartı.
Hmm.
Ha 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 ha. Yakalayın onu.
O kadar hızlı değil. Hayır, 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 hayır. Ben öldüm. <laughs> Dikkatli ol. Ha, aa! Hayır.
Oyunu geçtin.
<laughs>
Ha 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 ha. Aa, bayağı güçlüsün ha.
Tek umudumuz Lady Deadpool.
Her şeyi kendim yapmak zorundayım.
Hey, bitti mi? Artık gidebilir miyim? Ha?
Ha, burada bir patron var ha. Oynayalım mı? Ha?
Hiç şansın yok.
Ha.
Mahvoldum.
Ha. Ah.
Al şunu. Oh.
Wow. Bir sıfır. Ha ha ha.
Ah, oh. Bir saniye. Oh, oh. Ha. Oh. Oh. Ha. Ah. Ah.
Ah, ee.
Ve şimdi
Sakin ol. Ah ha ha ha. Aa.
bir bir. En sevdiğim skor.
Ne? Bu işi bitirme zamanı geldi.
Hmm, onu göremiyorum bile.
Midem bulanıyor.
Oh, Lady Deadpool yapabilirsin. Hı? Hı?
Bu imkansız. Hayır!
Evet, haklısın. Ben kazandım.
Ah, bu korkunç.
O zaman yeni yarışmacılar lazım.
Kaybettik.
Olur mu baba?
Evet, hadi dene. Devam et.
Oyun başlasın.
<gasps> Çok korkunç o da ne?
Ah, bu korkunç. Ah, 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 onu takip edelim hadi.
Ha? Ha ha.
Ha? Ah, ee,
Oh, bakın.
ah.
Zamanında diğer tarafa geçmeliyiz.
Eh, eh, ah.
Ha?
Ha!
Oh, oh.
Oh, hay aksi.
Az kalsın bizi öldürüyordu.
Ah.
Aa, lanet olsun.
Hey sen, buraya bak. Hı? Bakalım kim kazanacak? Hı?
Ah. Ah.
Oh.
Hey kızlar, gidelim. Ah, ah.
<laughs> İşe yaradı.
Evet.
Oh.
Ah, ha?
Aha! Oh.
Elsa, hayır. Ah, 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 ah.
Oh, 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 oh.
Ah, ah, ah,
Aa, Elsa'ya yardım etmeliyiz. Arkadaşlar, Elsa'nın büyüsünü güçlendirmek için beğenin.
ah. Ah.
Arkadaşlar biraz daha. Oh, oh. Başardım. İşte oldu.
<laughs> Ah, zamanı geldi.
<laughs> Oh, zamanı geldi. Oh!
Aa! Aa!
Oh!
Aa!
Ah! Oh!
Ha? Evet, başardık.
<laughs> Daha fazlasını istiyorum. Daha fazla, daha fazla.
Tabii ki senin için her şeyi yaparım canım.
Hmm. Bekleyin, işte ilk oyun.
Oo, ben hallederim. Hı.
Hmm. Peki buna emin misin?
Ha, tabii ki. Ha.
Oo, aa, aa,
Oo, aa, aa,
Aa, vay. Aa, aa, aa.
aa,
Vay canına. Aa, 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 aa.
aa, oh, eyvah.
oh, evet.
Aa, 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 aa.
Oh, oh, oh.
Aa,
Oh, üzgünüm.
Oo.
<laughs> Ha?
Oo. Kızlar, bu oyun benim için. Hmm. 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 Ha?
Ne? Mahvolduk.
Anlamıyorum.
Aa!
Ne yapıyorsunuz?
Sessizlik. Aa!
Ah, doğru.
Vay canına. <laughs> Oo!
Aa!
Oo! Oo!
Başardık. Hmm. Hmm, bu garip.
Bu harika bir fikir. Gidelim mi?
Ah! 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 Şaşkınlar.
Aa, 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 aa,
Ah, ha, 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 ha. Ha.
Hmm.
aa, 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 teşekkürler.
Rica ederim.
Hay aksi.
Aa!
Baba, bu nasıl?
Hı? Hı? Sen benim küçük şeytanımsın dahice.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Ay, çay partisi mi yapıyoruz?
Öyle oyunlar yok.
Ne yapacağımı biliyorum.
Hı?
Hmm.
Aa! Hayır!
Aa!
Aa! Uh, uh, ah, ah, uh, uh, ah, ah, ah! Ah, ah, ah! Ah! Hu, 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 hu! Ah!
Nasıl oldu ha?
Harika.
Harika.
Oh.
Şimdi sıra bende.
Oh. <clears throat> Oh.
Ah, sağ olun canlarım.
<laughs> Harika.
<laughs> Harika. <laughs>
Bu kolay olmalı. <gasps> Aa, ah, ne yapmam gerekiyor?
Aa.
Hı hı, anladım.
Aa, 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 aa. Kim havalı? Biz havalıyız. <laughs>
Sıradaki oyun ne?
Ah, basma. <laughs>
Oh, oh. Yüksekten çok korkuyorum. Ah, bir fikrim var.
Hmm.
Hı, hı, hı. Oh, hı. Hop. <laughs> Uç.
Oo.
<laughs> Aha, uhu, vay.
Huh. Ah, uç.
Hı?
Ah, ah.
Benim saçlarım öyle değil ki.
Hmm. Bak.
Vay canına, sen benim küçük kurtarıcım.
Sana yardım edeceğim.
Hadi yapabilirsin.
Gördün mü? Her şey yolunda. A, a, a.
Oo. Hayır. <laughs> Benim yüzümden öldü.
E? Neden ağlıyorsun?
Hayattasın.
Altı canım daha var. E, a, a, o, hop, o, o, o.
Hop. Oh. Oh.
Merhaba.
Ah, merhaba.
Son bir deneme ve son bir can var.
Belki de yapmamalısın.
Sonuna kadar sadık kalacağım. Hangisini seçmeliyim? Ee, e, e, bu.
Evet.
Yaşasın. Uh-oh. Aa, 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 aa.
Oh. Sakin ol, her şey yolunda.
<laughs> Çok mutluyum.
Aa.
<laughs>
Teşekkürler. Seni çok seviyorum. Hmm. <laughs> Yaşasın. <laughs>
Ne? Onlar kazanmamalıydı. Hmm. Hmm.
Oo.
Bye.
Yaşasın, kazandık. <laughs>
Hemen bir çay partisi vermeliyiz. <laughs>
Evet ama davetiye göndermeliyiz. Oo.